Yerli ve yabancı rock metal grupların sahne aldığı Rock Off Festival'in iki bin yirmi iki kadrosu belli oldu. Önceki yıllarda Megadeth, Korn, Gojira, Him, Amon Amarth, Apocalyptica, Stratovarius, Behemoth, Haggard, Turisas My Dying Bride, Pentagram ve Murder King gibi birçok yerli ve yabancı grubun sahne aldığı Rock Off Festival, bu sene otuz Temmuz iki bin yirmi iki Cumartesi günü Park Orman'da gerçekleşecek. on Haziran iki bin yirmi iki tarihinde çıkaracakları Hey Tuber Elves albümünden yayınladıkları son teklilerle tüm otoritelerden büyük övgüler alan Alman thrash metal devi Kreator yeni albümü çıkışından hemen sonra Rock Off Festival kapsamında Türk hayranları ile buluşacak. Progresif metalin en önde gelen temsilcilerinden ve ülkemizde geniş dinleyici kitlesine sahip olan Norveçli grup Leprous da, eski hitlerinin yanında yeni dönem şarkılarını çalacağı setlisti ile festivalin konuğu olacak. In Flames'in kurucularından Jesper Strömblad ve Dark Tranquillity'nin kurucusu Mikael Stanne'yi kadrosunda bulunduran The Halo Effect, şimdiye kadar yayınladıkları üç tekli ile özellikle In Flames hayranlarından tam not aldı. Türkiye'de ilk defa konser verecek olan The Halo Effect, bu yaz gerçekleşecek tüm metal festivallerinin en çok merak edilen ve beklenen gruplarından biri. Ülkemizde oldukça sevilen Belçikalı Black Doom metal grubu Turisas, Rock Off Festival'in son yabancı konuğu, Years of Silence ve Endless gibi hitleriyle hayranlarını hüzünlü bir yolculuğa çıkacak olan Turisas, otuz Temmuz'da Park Orman'da olacak. Rock Off Festival'in yerli konukları ise yeni albümü sonrası ilk Türkiye konserini verecek olan Saints N Sinners, yeni albümü sonrası, Endless Avrupa Turu kapsamında sahne alacak olan Türk Black Metal grubu Moribund Oblivion ve ülkemizin sevilen folk doom metal gruplarından Yaşro olacak.